Merhaba sevgili hanımlar, Nihalin Örgü Dünyası YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir çalışmamız var. Birlikte yapacağız inşallah. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi böyle bir pulumuz ve ipimiz var. Birlikte yapacağız. Ne yapacağız hanımlar? Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Bu şekilde bana destek olursanız çok sevinirim. Videolarımızı paylaşıp yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Beni Instagram hesabımdan Instagram hesabımdan da takip ederseniz mutlu olurum. Instagram hesabım Nihalin Örgü Dünyası. Yine YouTube kanalımla aynı isim. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Evet, ne yapacağız hanımlar? Dediğim gibi görmüş olduğunuz gibi böyle bir pullarımız var. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Ee, modelimi birazcık merak edin. <laughs> O yüzden e, önce size pullarımı göstereceğim. Şöyle pullarımız var. Ee, bu şekilde büyüklük olarak e, küçük olarak da kullanabilirsiniz. Modeli gösterdikten sonra zaten e, anlayacaksınız. Şöyle ben modeli göstereyim. Daha sonra da inşallah ipimi ve tığımı sizlere tanıtayım tekrardan. Bakın şöyle güzel e, pullu bardak e, altlıkları yapacağız. Rengarenk. Bu şekilde ben e, gri ve böyle pudra pembesi olarak çalıştım. Şöyle göstereyim. Çok şık, çok güzel oldu. Ben çok sevdim ve çok beğenerek yaptım. Sizlere de tavsiye ediyorum sevgili hanımlar. Evet, birlikte yapacağız inşallah ee, bu güzel modelimizi. Sizler de yapmak isterseniz benimle birlikte yapabilirsiniz kolay bir şekilde. Evet hanımlar, ee, ben ip olarak e, Nako pırlanta kullandım. Ben bu şekilde şöyle göstereyim. Bakın Nako pırlanta kullandım. Patik ipi biliyorsunuz e, Nako pırlanta. Tığ olarak da iki milim, şöyle iki milim bir tığ kullandım bu modelimiz için. Dediğim gibi e, pul olarak bu şekilde elimde pullarım vardı. Onları kullandım ama daha küçük de olabilir. Yani bu pulların e, bir tık küçükleri de var. E, bir tık orta olanları da var. Bunlar benim bildiğim kadarıyla büyük olanlar. E, Evet, patiklerde kullanmış olduğumuz pullar da var biliyorsunuz. Onlar da olur ama bunlar daha büyük olduğu için daha güzel, daha şık duruyor hanımlar. Evet, nasıl bir iple de yapabilirsiniz? Makrome, polyester iplerle de yapabilirsiniz.
Elinizde olan ipleri de değerlendirebilirsiniz. Yani çok ince olmamak şartıyla, çok ince ve yumuşak olmayacak. Biraz daha böyle sert olursa hani kalıp gibi duracağını düşündüğüm için. Başka söyleyeceğim bir şey yok sevgili hanımlar. İp olarak hani söyleyebileceğim, dediğim gibi makrome, polyester ipleri kullanabilirsiniz. E, kağıt ip de kullanabilirsiniz. E, kağıt iple denemedim ama olacağını düşünüyorum. Onunla da olur. E, evet, bu şekilde sunumluklarınızda e, böyle e, misafirlerinizle e, şık bir sunum yapmak isterseniz böyle rengarenk yapabilirsiniz hanımlar. Evet. Bismillah diyelim. İnşallah videomuza başlayalım. Birlikte yapalım bu güzel modelimizi. E, isterseniz zincir çekerek yapabilirsiniz. İsterseniz de e, sihirli halka olarak da yapabilirsiniz. E, ben burada sihirli halka olarak yapacağım. Bakın şu şekilde parmağıma doluyorum. Daha sonra buradan alıp çekiyorum. üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum ve bu yapmış olduğum halkanın içerisine on iki tane ikili trabzan yapıyorum hanımlar. iki, üç, pardon. Şöyle tekrar sayarak devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Toplamda on iki tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın bunu çekiyorum. Bakın bu ipimi çektim ve bu kısmı e, sihirli halka yaparsanız daha e, iyi olacağını düşünüyorum. E, zincir yaptığımız zaman orta kısımlar biraz daha böyle açık kalıyor. Bu şekilde sihirli halka yaparak yapabilirsiniz. E, ama yapamayanlar olursa beş zincir çekerek on iki e, ikili trabzan yapabilirsiniz. Evet, buradan bakın şöyle bunu da alıyorum. Buraya kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Bunu buradan sabitleyeceğim hanımlar. Evet, ben burada iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldım ve her trabzanın içerisine e, ikili batıyorum. Yani her e, trabzan içerisine iki tane trabzan batıyorum bu şekilde.
Her birini iki defa batıyorum. Bakın bu şekilde bir trabzan yaptım. Aynı yere tekrar bir daha yapıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Aynı yere tekrar trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edelim. Evet. Bakın sıra sonuna geldim. Her birini çift olarak battıktan sonra tekrar bakın şu ipimi de şu arkadan alıyorum ve kaydırma tekniğiyle kapatıp tekrar elinize göre iki ya da üç zincir çekerek üst kısma çıkıyoruz ve ilk yaptığıma çift olarak batıyorum hanımlar. İlk e, trabzanımıza çift olarak battım. E, bu sıramızda da bir tek bir çift olarak devam edeceğiz. Yani bir tane çiftli olarak battım, bir tane tek battım. Daha sonra bir tane çift batıyorum. Bir tane tek batıyorum. Bir tane çift batıyorum. Aynı noktaya iki tane batıyorum. Bir tane tek batıyorum. Bakın bu şekilde bir tek bir çift yaparak yine sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bir tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geldim. Yine ilk yaptığım yerden kaydırmayla kapatıyorum. Yine zincirimi çekiyorum ve tığımın üzerine ipimi alıp burada yine çift olarak batıyorum. bir ve iki. Ee, şunu da söyleyeyim. Ben zincirimi saymıyorum. Zincirinizi sayabilirsiniz. Ben zincir saymıyorum. Burada çift olarak battım. Daha sonra tek batıyorum. bir ve iki. Daha sonra çift batıyorum ve iki tane tekli batıyorum. bir ve iki. Yani bir noktaya iki tane battım. Daha sonra tekli olarak, daha sonra ikili, bir noktaya iki tane. Yani bir çift iki tek, bir çift iki tek olarak bu sıramızı da devam ediyoruz.
Bir çift yaptım. İki tane de tekli olarak yaptım. Bir tane çiftli yapıyorum. İki tane de tekli olarak yapıyorum. Bir tane çiftli olarak yapıyorum. İki tane de tekli olarak yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde devam edelim. Zaten toplamda şöyle göstereyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş sıra yapıyoruz. Evet, beş sıra yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncü sıramızdayız. Son bir sıramız kaldı hanımlar. Evet, burada da dediğim gibi bir tane çiftli olarak ve bir ta-, iki tane de tekli olarak yaparak yine sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Yine ilk yaptığımız yerden kapatıyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç, dördüncü sıramızı tamamladık. Beşinci sıramız ve son sıramızı da yaptıktan sonra pullarımızı dizmeye başlayacağız. Burada yine iki zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Bir tane çift batıyorum ve bir, iki, üç tane de tek batıyorum. Daha sonra çift olarak yapıyorum. Ee, şunu söyleyeyim. Benim e, son sıramda toplamda altmış iki, altmış iki tane trabzan olması gerekiyor. E, o yüzden burada ne yaptık? E, üç tane, bir tane tekli çift olarak battık. üç tane tek yaptık. Daha sonra da çift battım. E, burada iki tane tek yapalım. bir, iki, üçüncüye çift batıyorum. Üçüncüye çift battım. Daha sonra bir, iki, üç, dördüncüye çift batıyorum. Evet, yani burada altmış iki ilmeğe tamamlayalım hanımlar. Ee, bunlar da bu şekilde yapmışım. Ee, bakın şöyle de göstereyim. Zaten çok belli. Son sıramızda bakın çift olarak batmışım. Daha sonra bir, iki, üç tane tek, bir çift. Daha sonra bakın bir, iki, iki tane tekli, bir tane çiftli. Bu şekilde devam edelim. Ee, toplamda altmış iki tane ilmeğimiz olacak. Daha sonra da pullarımızı dizmeye başlayalım hanımlar.
Evet, bakın sıra sonuna kadar geldim ve sıramı tamamladım. Ee, ilk yaptığımız yerden kapattık. Şimdi pullarımızı dizmeye başlayacağız. Ee, burada bakın sıramı e, bağladıktan sonra bir zincir çekiyorum ve tığımı alıyorum. Ee, bu pullarımı da dizdikten sonra kaç santim olduğunu da sizlere söyleyeceğim. Şöyle bakın tığımı buraya koyuyorum ve hem e, buradaki pulumun e, gözeneğinden hem de karşıdan birleştirerek sık iğne ile kapatıyorum. Burada da çok sıkı yapmayalım. Bakın bir tane bu şekilde yaptıktan sonra bir pul diziyoruz. Bir tane tekli trabzan yap, pardon sık iğne yapıyoruz. Daha sonra tekrar alıyorum bir tane pul. Hem puldan hem karşı sık iğneden bakın şöyle ikisini birden takarak aldım ve kapattım. Ve bir tane boş sık iğne yapıyorum. Tekrar aldım. Bakın bir tane bu şekilde devam ediyorum. Yani bir boş bir dolu gibi düşünün hanımlar. Daha sonra tekrar aldım. Bir boş. Tekrar alıyorum. Pulumu içerisinden geçirdim, taktım. Böyle ilmek atlamamaya çalışıyorum. Ee, puldan görünmüyor. Ona dikkat edelim. Bakın en son oraya batmışım ve hemen karşıda olan bir pul, bir boş, bir pul, bir boş olarak devam ediyoruz hanımlar. Evet. Evet, bu şekilde devam edelim hanımlar. Bir boş, bir pul, bir boş, bir pul olarak devam edip sıra sonuna kadar gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim ve bu şekilde bakın pullarımı dizdim. Ve ipimi daha burada koparmadım. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde açıyoruz. Pullarımızı bu şekilde dizmiştik biliyorsunuz. Döne, e, dönerek dizmiştik. Ve bu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle elimizle de düzeltiyoruz.
Bakın bu şekilde tamamladık. Arka kısmı da böyle. İpimi orada kopartıp aralarda gizleyeceğim. Ve bu şekilde tamamladık hanımlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık oldu. Çok da çabuk ilerliyor. Ee, bir günde e, inanın oturduğunuz zaman e, yani beş, on, on beş, yirmi öyle diyebilirim size. Yapabilirsiniz. E, çok da çabuk ilerliyor ve çok da keyifli bir örmesi var. Sizlere de tavsiye ediyorum. E, videomu izleyerek ve sevdiklerinizle de paylaşarak bana da destek olursanız çok sevinirim hanımlar. Bu güzel modelimizi birlikte yaptık. Gördüğünüz gibi rengarenk pullarla, rengarenk iplerle yaparak çok güzel işler yapabilirsiniz sizler de sevgili hanımlar. Evet, e, videomun sonuna geldim. E, dediğim gibi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Bu şekilde bana destek olursanız çok sevinirim. E, bu güzel modelimizi de e, yapıp Instagram hesabından e, resim olarak atarsanız, benimle de paylaşırsanız çok sevinirim hanımlar. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.